Merhaba değerli arkadaşlar. Haftanın ikinci videosunda tekrar sizlerle birlikteyiz. İlk videoda günlük tarama listesinde dokuz tane hisse tespit ettik. O hisselerin hepsini ne yaptık? Tek tek inceledik. Şimdi bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda yapacağımız hareketse öncelikle bir borsa yorumu. Daha sonrasında da haftalıkta sadece iki tane hisse tespit ettik. Yani taramalarda bu iki hisse çıktı. Sonra gideceğiz o iki hisseye bir bakacağız. Orta uzun vade için yatırım yapılır mı, e, yapılmaz mı? Birlikte inceleyip puan veriyor olacağız. Tabii videoya başlamadan evvel yine sizden destek isteyeceğim. Ne desteği? <clears throat> Çok pardon, beğeni, yorum ve e, takip desteği arkadaşlar. E, bu anlamda desteklerseniz sevinirim. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi borsa ile ilgili bu hafta, geçen hafta e, artık hani düzeltmeler dönemi başladı. Bir ters P L P oldu dedik. Hani e, tek kötü bir sinyal dedik. E, düşüş gelebilir dedik. E, ve ne yaptık arkadaşlar? Aslında haftayı düşüşle kapatmadık. Artı kapattık. Yani ters P L P'nin onayını şu an için alamadı. Öyle söyleyelim. Bu güzel sinyal. Ama ne oldu? Hafta içerisinde tatsız günler yaşadık. Tabii tek etken e, bu teknik analizler, formasyonlar değil. Yani hafta içerisinde e, ne oldu? İşte bir e, faiz arttırımına gittik. O dönemde bir bankalar coştu, diğer hisseler çakıldı vesaire vesaire. Ama e, bakın arkadaşlar, ard arda üç gün şöyle kötü bir dönem yaşadık mı? Yaşadık. Güzel haber şu, yirmi günlük ortalamaya kadar geldik. Buradan geri döndük. Twitter üzerinde de zaten zaman zaman ne yapıyorum? Paylaşımları da yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Ee, bu taraftaki süreçte şöyle bir e, ilerleyen dönemlerde bizi neler bekleyebilir? Şimdi bakın, şöyle çok ciddi ivmeli yükselişten sonra burası bir dinlenme süreci artık. Yani biz burada e, alalım şunu. Şöyle şuraya bir koy, hatta şöyle yapalım. E, yatay işini alalım. Şuradan şuraya koyalım. Bir daha alalım, şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar, bu ne demek biliyor musunuz? Bu geldi artık bayrak formasyonunu oluşturdu. Yani şurada şöyle bir yükseldi bayrak formasyonu. Bayrak formasyonunda böyle zikzak hareketler görebiliriz. Yani bu in çık in çık in çık devam edebilir mi? Edebilir. Onu söyleyeyim. E, zaten e, pazartesi günü işte Twitter'da da bahsetmiştim bu anlamda. Yani bu, bu süreçte bu in çıkları yaşayabiliriz diye ve şu an yaşıyor muyuz? Evet, yaşıyoruz. Haftalıkta bilemedik ama günlükte yaklaştık diyelim. Yine bildik demeyelim yani. Ee, o anlamda şimdi borsada bizim beklentimiz şu çizgi içerisinde aslında gidip gelebilir mi? Evet. Bu ne demek? İşte da şurayı daha doğru oturtalım. Şöyle yapalım. yedi bin üç yüz elli ve yedi bin sekiz yüz altmış altı. Bakın arkadaşlar. beş yüz puanlık bir alandan bahsediyoruz. Yani yüzde bugün baktığımızda yedilik falan bir alan aslında yani. Bu alan içerisinde git gel git gel yapabilir mi? Evet, yapabilir. Ama Ne zaman ki yedi bin sekiz yüz altmış altı artık, hatta şuradaki rekor seviye yedi bin dokuz yüzleri kırdı. Şurada da e, daha önce ne yapmışız? Fibo'dan bir yedi bin dokuz yüz altmış seviyesi bulmuşuz. Buraları kırdığı zaman artık yolumuz dokuz binler. Olası bir saçma sapan kriz yaşanmazsa, olası bir problem çıkmazsa, işte Covid haberleri tekrar duymaya başladık. Bunlar yayılmaz, etkili olmazsa yolumuz açık, parolamız dokuz bin arkadaşlar. Böyle söylüyorum. Evet, dikkat edeceğimiz ana seviyeler yedi bin üç yüz elli, yedi bin sekiz yüz altmış altı şu an için borsada deyip sözü çok da fazla uzatmadan ne yapalım arkadaşlar? Yolumuza devam edelim. Önce ha tabii şunu da söyleyeyim. yirmi günlük ortalama bakın şurada çalışmış. Kaç şu an? yedi bin dört yüz kırk altı arkadaşlar. yedi bin dört yüz kırk altı bizim için bir destek. Burayı kırdı diyelim. O zaman diyeceğiz ki yeni desteğimiz yedi bin üç yüz elli. Bu iki seviyeye dikkat. Yukarıda da yedi bin sekiz yüz altmış altı ya da yedi bin dokuz yüz de diyebiliriz. Ve yedi bin dokuz yüz altmış buraları kırarsak da yukarı yönlü rahatlayacağız arkadaşlar. Benden bu haftalık borsa için bu kadar. Şimdi haftalıkta hangi hisseler var onu söyleyelim. Haftalıkta Marubozu'da İşbir, beş yirmide de Kuvva. Yani gidelim hemen bir şurayı haftalığa ne yapalım? Çevirelim bir kere kafadan. Şunu şöyle bir haftalık yapalım. İşbir yapalım. <clears throat> Evet, İşbir tarafında zaten günlükte de yine çıkmıştı. Burada da bakın e, şurayı hatta şöyle daha net birleştirelim. Burada da yine baktığımız zaman ne diyoruz arkadaşlar? E, düşeni kırmış olabiliriz. Yeni bir trend oluşmazsa eğer e, yolumuz açık olabilir. Haftalıkta marubozu yapmış, hacim olarak güçlenmiş. Valla ben İşbir'i şahsen gerçekten beğendim. beş üzerinden o yüzden beşi veriyorum arkadaşlar. İkinci hissemiz zaten detaylı günlükte de incelemiştik İşbir'i. E, o yüzden e, netim yani, hani öyle söyleyeyim. Güzel, olumlu e, bu anlamda e, gidebilir mi? Evet, gidebilir. Ama tabii ki e, şunu da ekleyelim. Hani geçiş yapmadan e, gidelim bakalım nerede desteği var. Bir kere zaten şuraların altına düşmemesi lazım. Yani seksen altının altına düşmeyecek bir, seksen ikinin altına düşmeyecek iki. Bu iki seviyeyi de takip ederek stop loss'ta yani zarar keste yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Evet, gelelim Kuvva'ya. Ee, Kuvva tarafında e, şimdi günlüğe döndüm. Son gün oluşan mum kötü. Yani haftalıkta pozitif bir sinyal veriyor ama son gün oluşan mum kötü arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Haftalıkta bakın hacim olarak güçlenmiş. E, ortalamalara baktığımız zaman oldukça üzerine atmış. Ichimoku'da şu an hala e, bulutun içerisinde gibiyiz. Yani hani şöyle diyeyim, çok az yukarısına atmış. Bu tabii ki pozitif bir sinyal. Ama Bulutun içerisine geri girerse bu kararsızlık sinyalidir. O yüzden dikkat etmek gerekebilir. Süper trendde de yeni ala dönmüş. Sinyaller oldukça pozitif. Günlükte oluşan negatif mumdan dolayı küçük bir soru işaretimiz var. Küçük de değil aslında, büyük bir soru işaretimiz var. O yüzden beş üzerinden ne yapacağız? Diğer göstergeler pozitif olduğu için dört veriyor olacağız arkadaşlar kuvvaya. Evet, bu videoda da bu kadar. Ee, iş bire beş verdik, kuvvaya dört verdik, borsa yorumunu yaptık. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın uzun vade videosunda inşallah fırsat bulup çekebilirsem görüşmek üzere.